Arkadaşlar bugün Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Şimdi adamla vs atacağım arkadaşlar. Herkese günaydın bu arada. Like'ları yardırın, aboneleri yardırın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar vs atacağız. Tamam, adam oyundan çıkmış. O zaman kupa kasalım. Knockout'ta kupa kasacağım. En sevdiğiniz karakter ne Brawl Stars'ta yazın yorumlara. Benim Mortis ama şu an uzun karakter olarak Colt alacağım. Colt. Hadi arkadaşlar maça geçelim. İlk defa Brawl Stars videosu çekiyorum. Eskiden benim şey olmuştu, hesap çalarken <laughs> silinmişti, bir daha yüklenmiyor benim diğer telefona. Hadi oynayalım. Lan tamam öyle. Mezarcıyı vurun. Alamıyorsun lan. Burada kalmak zorundayım şu an. Donarım donarım. Heh. Sonunda bitti. Aha, adamla tek başıma kaldım. Vur. Öldü. Oh. Arkadaşlar en sevdiğiniz futbolcu ne? Yorumlara yazın. Benim tabii ki de Cristiano. Arkadaşlar dün maçı hatırlayanlar Beşiktaşlar hatırlar. Ah be. Ben de Beşiktaşlıyım. Tekrar oynayacağım. Arkadaşlar en sevdiğiniz YouTuber ne? Yorumlara yazınız. Videolarım bu ara çok tutmuyor arkadaşlar. Eski videolarım daha çok tutuyordu. İlk videomu hatırlarsınız. Birileriniz. Bazıları hatırlamaz. Ölüyor, öldü. Turu kazandık.
Ben yanlışlıkla yakınına gittim. Adam öldü zaten. Arkadaşlar bu arada oyuna ilk defa başlamadım. Ben kaç yıldır oynuyordum Brawl Stars'ı. Ama ilk defa Brawl Stars videosu çekiyorum yani. Arkadaşlar size çok iyi bir soru soracağım. FIFA mı PES mi? Mobilden de PC'de. Bence EFC futboldan daha iyi. PC'de ama normalde e-futbol daha iyi falan. Yani EFC'den. Ölüyor. Öldü. Arkadaşlar bu arada bazen bana istek atabilirsiniz. İsmimi zaten görüyorsunuz, Ronaldo. Beni bulabilirsiniz. VS atarız. Arkadaşlar bir şey bulamadım. Ölüyorum lan. Ölmedim. 1 ve 2 açacağım şimdi. Arkadaşlar yoruma en sevdiğiniz oyunu da yazın. Bir gitti. Kesin birisi de buradadır. Evet. Şurada. Lan öldüm. Hadi bakalım bismillah. Tamam bu gitti. Bu gitti. Lan gitmedi. Yine 1 ve 2 açacağım. Şunun canı çok az ikisinde. Vur. Öldü. Lan. Ne oldu bir anda? Gördünüz mü arkadaşlar siz de? Kupa kastığım için şey yapıyorum. Tekrar oynaya basıyorum. Bu video 10 dakika falan sürür arkadaşlar. Birkaç maç açacağım çünkü. Mr. Beast. Ben de az önce uyandım. Adamın canı 76. 600 oldu. 5 tamam 500. Uy. Adamın ismi Uy. Tamam o öldü. O gitti. Sen de gittin. Adamın ismi Koy mu lan? Kotmuş. Arkadaşlar benim en sevdiğim, sizin en sevdiğiniz takım ne? Benim Real Madrid. Beşiktaş diyeyim ama Real Madrid.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin için hepsi. Ben ilk de demiştim ya senin YouTuber'ına. Benim bu arada Sempatiko. Çok iyi bir YouTuber o. Sempatiko. Çok iyi bir YouTuber o. Bitti işlere. Kupaları kasıyorum kasıyorum. Arkadaşlar 10 dakika sürer bu video. Yani güzel geçecek video arkadaşlar, size sorular soracağım. Arkadaşlar bu arada yine profilimi beğendiniz mi? Quaresma. Ah be, maçın öncesi Fenerbahçe Beşiktaş maçının öncesi şey yaptı ya. Ağladı adam. Yanında Atiba da vardı. Lan! Öldüm la. Vur bir. Helal sana bir. Bir defa öldüm. Yok, ikinci defa oldu bu. Selamünaleyküm. Vur bir vur. Helal sana bir helal. <laughs> Bakın şimdi ben ne yapacağım. Kaç takım bu? Lan yürüyemiyorum. <laughs> Yine öldüm. Bu maç öldüm ya ben. Helal sana bir. En iyisi vardı B'ydi. Tekrar oyna. Arkadaşlar Brawl Stars oynuyorsunuz, bana yine dediğim gibi istek atın. Yani birlikte vs atarız. Benim için sıkıntı olmaz hiç. Sizce oyunun her sesini kapattım. Çünkü ben açtığımda çok ses çıkıyor. Geçen de gördüm futbol videosunda ama böyle çok eskiden yani. Çok eskiden. 5 ay önce falan. Sesi açmıştım full. Bakıyorum benim sesim gelmiyor. He arkadaşlar kucağını kızıyorsunuz. Bizim tuttuğunuz kişi benim Salim tabii ki de. En iyisi. Lan taşa geldi ya. Leon öl lan. Aa yine öldüm arkadaşlar.
Vur helal sana. Attı adamın üstüne. Lan hocam helal lan. Nasıl kaçtı be? Helal lan sana Yusufi. Son maçım olsun arkadaşlar bu. Ya yok biraz daha oynayacağım ya. Çünkü biraz daha şey olsun. Biraz daha kupa kasayım. İyi gidiyorum çünkü şu an. Anı 2 ve 2. Teker teker gelin lan. <laughs> Donuyor ya. Vurdum seni. Şurasında. Oy nasıl vurdum lan adamı. Heh. Ben yanlışlıkla videoyu kapatıyordum. Tamam o sizde. Bunlar bende tamam. Bu ikisi bende kardeşler. Birisi gitti. Tamam biz. Helal lan size. Bir üç maç daha atarım. Altın yağmur etkinliği mi? 3 maç sonra videoyu kapatacağım arkadaşlar. Ama karşıda Mortis var. Adamların ismi ne böyle? İkisi bizim değil. Diğerlerin. İsmi çok değişik. Şu emoji atayım. Lan geldi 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 geldi. Konuşamadım. Helal. Helal sana. Sir. Lan şu Gale'ı öldürün. Lan. Adam full bana oynuyor ya. Bu canla gideceğim lan oraya. Hadi lan sana. Kaç. Ah, sonunda vurdum adamı. Son iki maçım. Saat 10 olmuş. Karşı adama bir tanesinde Bo var, bir tanesinde Lola. Evet. Bizim zaten yine aynı.
Aha. Lola'yı vurun. Tamam, helal. Tamam, Surge o sende. Tamam, bu bende kardeşim. Bende derken ölüyordum ya. Bir sen vur onu. Helal lan sana Surge. Arkadaşlar bu Surge çok iyi ya. Arkadaşlar sonraki videoda ne istiyorsanız yorumlara yazın. Ya shorts videodu ya da şey. Oy adam dibime geldi. Tamam şunu vurun biter. Ben öldüm zaten. Tamam Surge. Surge o kesin sende. Helal sana Surge. Helal. Arkadaşlar şimdi videoyu kapatacağım. Kaç kupa kazmışım? 74 kupa. Oha. Çok kupa kazanmışım. Aha. Kaç oldu benim bakalım. 252 olmuş. Tamam arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum. Daha fazla için like'ları atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz canlar. Görüşürüz.